Aslında römorklar mantıklı mı? Burası yatağı.
Hı hı.
E başka?
Başka bir şeye gerek yok zaten.
Yok ya. Ha şöyle değil mi?
Ya toplandım.
Toplandım böyle. Bak çok güzel bir, burası da dışarıda. Bunu da içine koyuyorsun değil mi altında? Ha, altında yeri var. Uy. Kocaman başlı başınca bir şey oluyor. Bu marka da güzelmiş. Bak. Bak şuna. <laughs> Bu da çok şirin. Bu bizimkinden. Aynı marka değil ama bizimkinden. Bu bizimkine benziyor değil mi? Pe neler var ya. Ne demişler Mustafa Bey? Çok gezen mi? Çok okuyan mı? Bugün bence çok gezen oldu.